Türklerin savaş meydanındaki hünerlerini bilmeyen yoktur. Peki ya bizzat ordusuyla birlikte savaşıp şehit düşen komutanları biliyor muydunuz? İşte sizin için derlediğim yirmi kahraman Türk komutanı. Hazırsan başlayalım. Baga Kağan, beş yüz seksen yedi ile beş yüz seksen sekiz yılları arasında hüküm süren Doğu Göktürk Kağanı'dır. Kardeşi İşbara Kağan'ın vasiyetiyle tahta çıkmış, Yabgu unvanını bırakarak Baga adını almıştır. Tahta geçtikten sonra Çin ile diplomatik ilişkilerini sürdürmüş, iç karışıklıkları sona erdirmek amacıyla Apa Kağan üzerine sefer düzenleyerek onu ele geçirmiştir. beş yüz seksen sekiz yılında Batı Göktürkler üzerine yaptığı bir sefer sırasında savaş meydanında alnına isabet eden bir okla öldü. Bazı kaynaklar onun Sasanilerle savaşta Behram-ı Çubin tarafından öldürüldüğünü yazsa da kronolojik veriler Baga Kağan'ın Tardu Kağan kuvvetleriyle yaptığı çarpışmada hayatını kaybettiğini göstermektedir. Ölümüyle birlikte Doğu Göktürk Kağanlığı yeniden siyasi karışıklık dönemine girmiştir. Ozmuş Kağan, İkinci Göktürk Kağanlığı'nın son hükümdarıdır. Adı eski Türkçe'de kurtulmuş anlamına gelir. Babası Pankültigin'in ölümünden sonra yedi yüz kırk iki yılında Toygun'da Kağan olarak seçilmiş ve kısa süreliğine de olsa Göktürk Devleti'nin birliğini yeniden sağlamaya çalışmıştır. Başlangıçta Çin'le dostane ilişkiler kuran Ozmuş Kağan daha sonra bağımsız bir siyaset izlemeye başlayınca Tang Hanedanı, Basmil, Uygur ve Karluk boylarının desteğiyle ona karşı harekete geçti. Yapılan savaşlarda yenilen Ozmuş son çatışmasında yedi yüz kırk dört yılında öldürüldü. Ölümüyle birlikte ikinci Göktürk Kağanlığı tamamen yıkılmış, Türklerin siyasi liderliği Uygur Kağanlığı'na geçmiştir. Bilge Tegin, Gazne Devleti'nin ikinci hükümdarı olup Türk komutanlar tarafından seçilerek tahta çıkmış güçlü bir liderdi. Alptigin'in yetiştirdiği komutanlardan biriydi ve döneminde Gazne'yi Samani tehdidine karşı başarıyla savunarak bölgeyi tekrar istikrara kavuşturdu. dokuz yüz yetmiş beş yılında Gerdiz Kalesi'ni kuşattığı sırada hayatını kaybetti. Ölümüyle birlikte Gazne tahtına yine Alptigin'in kölelerinden Börütigin geçti. Bilge Tegin'in ölümü Gaznelilerin erken dönemindeki liderlik geleneğini sonlandıran önemli bir dönüm noktası oldu. Alparslan, Büyük Selçuklu İmparatorluğu'nun ikinci sultanı ve Türklerin Anadolu'ya girişini sağlayan büyük bir komutandı. bin yetmiş bir yılında Bizans İmparatoru Romen Diyojen'i Malazgirt Meydan Muharebesi'nde yenerek hem Anadolu kapılarını Türklere açtı hem de Orta Çağ'ın gidişatını değiştirdi. Ancak Büyük Sultan savaş meydanında değil bir ihanette can verdi. bin yetmiş iki yılında Türkistan seferine çıktığında Barzam Kalesi'ni kuşattı. Kale komutanı Yusuf el-Harizmi teslim olur gibi yaparak huzura getirildi. Fakat Alparslan onu affetmek isterken Yusuf çizmesinde gizlediği hançeri çıkarıp sultana sapladı. Dört gün boyunca yarasının acısıyla kıvranan Alparslan yirmi dört Kasım bin yetmiş iki yılında hayatını kaybetti.
Birinci Tutuş, Büyük Selçuklu Sultanı Alparslan'ın oğludur ve Suriye Selçuklu Devleti'nin kurucusu olarak tanınır. Kardeşi Melikşah tarafından bin yetmiş dokuz yılında Şam emiri olarak görevlendirilmiş, kısa sürede Suriye'nin hakimiyetini sağlamıştır. bin seksen altı yılında Halep yakınlarında Kutalmışoğlu Süleyman Şah'ı mağlup ederek bölgenin en güçlü hükümdarlarından biri haline gelmiştir. bin doksan beş yılında yeğeni Berkyaruk ile girdiği taht mücadelesinde Rey yakınlarında yapılan savaşta yenilerek öldü. Ölümünden sonra oğulları arasında çıkan anlaşmazlık sonucu Suriye Selçuklu Devleti ikiye bölündü. Rıdvan Halep'i, Dukak ise Şam'ı yönetmeye başladı. Tutuş'un ölümü Suriye'deki Selçuklu Birliği'nin sona ermesine yol açtı. Birinci Kılıç Arslan, Anadolu Selçuklu Devleti'nin güçlü sultanlarından biri olup birinci ve bin yüz bir Haçlı seferleri sırasında Haçlılara karşı kazandığı zaferlerle Anadolu'da Türk varlığını pekiştirmiş ve devleti doğu yönünde genişletmeye çalışmıştır. bin yüz yedi yılında doğuda Emir Çavlı ile yapılan çatışmada başta üstün görünmesine rağmen Doğu Anadolu beyleri taraf değiştirince durum tersine döndü. Cesur bir taarruzla bizzat Çavlı'nın üzerine atlayıp onun savaş gömleğini kesti. Savaşın ilerleyen safhalarında yenileceğini anlayınca çekilmeye karar verdi ve Habur çayını atla geçmeye çalışırken zırhının ve atının ağırlığı nedeniyle nehre kapılarak boğuldu. Cesedi birkaç gün sonra kıyıya vurdu, Silvan'a götürülüp Kubbetüs Sultan adı verilen türbeye defnedildi. Birinci Gıyasettin Keyhüsrev, Anadolu Selçuklu Devleti'nin ileri görüşlü ve güçlü sultanlarından biriydi. İkinci Kılıç Arslan'ın oğludur ve iki kez tahta çıkarak hem devleti yeniden toparlamış hem de Antalya'yı fethederek Selçuklulara Akdeniz ticaretinin kapılarını açmıştır. Aynı zamanda Kayseri'de yaptırdığı Gevher Nesibe Darüşşifası ile tıp tarihine adını yazdırmıştır. bin iki yüz on bir yılında İznik İmparatorluğu'nun kurucusu birinci Theodor Laskaris'e karşı düzenlediği Alaşehir Muharebesi'nde savaşı bizzat yöneten Keyhüsrev, çatışmanın en hararetli anında bir Frenk paralı askerin mızrak darbesiyle öldü. Cesedi önce Alaşehir'e defnedildi, daha sonra Konya'ya getirilerek Alaaddin Camii yanındaki Sultanlar Türbesi'ne nakledildi. Ölümü Selçukluların Batı Anadolu'daki ilerleyişini geçici olarak durduran önemli bir dönüm noktası oldu. Karamanoğlu Mehmet Bey, Karamanoğulları Beyliği'nin kurucusu ve Kerimüddin Karaman Bey'in en büyük oğludur. Moğol ve Selçuklu yönetimi altında sıkışan Anadolu'da babasının ve kardeşlerinin mirasını devralarak bağımsız bir güç olarak öne çıkmıştır. bin iki yüz yetmiş yedi yılında Moğollarla Erzurum ve Mut dolaylarında çatışmaya giren Karamanoğlu Mehmet az sayıda askerle hareket ederken Kurbağahisarı mevkisinde küçük bir Moğol Selçuklu birliğinin baskınına uğramıştır. Bu saldırıda iki kardeşi Tanu ve Zekeriya ile birlikte öldürülmüş, başları kesilerek Konya'da Sultan üçüncü Gıyasettin Keyhüsrev'e teşhir edilmiştir.
Umur Bey, Aydınoğulları Beyliği'nin ikinci ve en tanınmış hükümdarıydı. Cesareti, denizcilikteki üstün yetenekleri ve Bizans iç savaşlarına kadar uzanan seferleriyle Türk deniz gücünün erken dönem öncülerinden biri olarak kabul edilir. bin üç yüz kırk sekiz yılında İzmir'i Latinlerden geri almak için düzenlediği kuşatma sırasında kale surlarına tırmanırken atılan oklarla vurularak şehit düştü. Cesedi Birgi'ye götürülerek babası Aydınoğlu Mehmet Bey'in yanına defnedildi. Ölümüyle birlikte Aydınoğulları'nın en parlak dönemi sona erdi ve yerine ağabeyi Hızır Bey geçti. Eşrefoğlu ikinci. Süleyman, Eşrefoğulları Beyliği'nin son hükümdarı ve Mübarizüddin Mehmet Bey'in oğludur. Babasının döneminde güçlenen beylik onun zamanında İlhanlı baskısıyla zayıflamaya başladı. bin üç yüz yirmi altı yılında İlhanlıların Anadolu valisi Timurtaş Bey'e karşı giriştiği mücadelede yenilerek esir düştü. Timurtaş, Süleyman Bey'i Beyşehir Gölü'ndeki Kirsa Adası'nda ağır şekilde işkence ettirdikten sonra öldürttü ve cesedini göle attırdı. Onun ölümüyle birlikte Eşrefoğulları Beyliği tamamen ortadan kalktı. Birinci Murat, Osmanlı Devleti'nin üçüncü padişahı ve Balkanlarda Osmanlı hakimiyetini kalıcı hale getiren büyük bir hükümdardı. bin üç yüz seksen dokuz yılında gerçekleşen birinci Kosova Savaşı'nı kazandıktan sonra savaş alanında yaralı esirleri teftiş ederken Sırp soylusu Miloš Obilić tarafından hançerlenerek öldürüldü. Rivayete göre Obilić teslim olmuş gibi davranarak padişahın çadırına yaklaştı ve gizlice taşıdığı hançeri kalbine sapladı. Birinci Murat savaş meydanında şehit düşen Osmanlı padişahı olarak tarihe geçti. Ölümü orduya duyurulmadan önce zafer kesinleştirildi ve yerine oğlu Yıldırım Beyazıt geçirildi. Kara Mehmet Bey, bin üç yüz seksen ile bin üç yüz seksen dokuz yılları arasında hüküm süren Karakoyunlu Devleti'nin ikinci hükümdarıydı. Cesareti ve siyasi manevralarıyla kısa sürede bölgedeki güç dengesini değiştirmiş, Celayirlilere karşı kazandığı zaferlerle adını duyurmuştur. Tebriz'i başkent yaparak Karakoyunluların hakimiyetini Azerbaycan'a kadar genişletmiştir. Ancak hükümdarlığı bir iç savaşla sona erdi. bin üç yüz seksen dokuz yılında Suriye tarafında kendi akrabası Kara Hasan'ın isyanını bastırmak için sefere çıkan Kara Mehmet, bu çatışmada hayatını kaybetti. Meydan Savaşı'nda öldürülen Kara Mehmet'in ardından oğlu Kara Yusuf tahta geçti ve Karakoyunlu Devleti'ni yeni bir güce dönüştürdü. Kara Yülük Osman Bey, Akkoyunlu Devleti'nin kurucusu ve ilk hükümdarıdır. Babasının ölümünden sonra Anadolu'da çeşitli güç mücadelelerine katılmış, Timur'un desteğiyle Diyarbakır hakimi olarak devletin temellerini atmıştır. bin dört yüz otuz beş yılında Erzurum dolaylarında Kara İskender'i ele geçirmek amacıyla girdiği savaşta yenilmiş ve aldığı yaralardan dolayı ölmüştür.
Oruç Reis, Osmanlı deniz gücünün Akdeniz'de yükselmesinde büyük payı olan Barbaros Hayrettin Paşa'nın ağabeyi ve Cezayir'in ilk Türk hakimidir. Tek koluyla bile savaşmaktan vazgeçmeyen bu efsanevi denizci bin beş yüz on sekiz yılında Tilimsan'da İspanyollarla giriştiği savaşta kahramanca öldü. Kuşatma sırasında adamlarının geri çekildiğini görünce onları yalnız bırakmamak için yeniden düşman hattına daldı. Nehri geçmeye çalışırken aldığı mızrak darbeleriyle şehit düştü. Cesedinin başı öldüğünü kanıtlamak isteyen İspanyollar tarafından kesilip krallarına gönderildi. Bedeni ise Cezayir'de Sidi Abdurrahman Türbesi'ne defnedildi. Turgut Reis, on altıncı yüzyılın en ünlü Osmanlı denizcilerinden biri ve Trablusgarp Fatihi olarak tanınan büyük bir amiraldir. Barbaros Hayrettin Paşa'nın yanında yetişmiş, Akdeniz'de Osmanlı hakimiyetini güçlendiren en önemli kaptanlardan biri olmuştur. bin beş yüz altmış beş yılında Malta kuşatması sırasında Saint Elmo Kalesi önlerinde topçu ateşiyle ağır yaralandı. Bir hafta boyunca yaralarıyla mücadele ettiyse de yirmi üç Haziran bin beş yüz altmış beş yılında şehit düştü. Ölümünün ardından naaşı Kılıç Ali Paşa tarafından Trablus'a götürülüp oraya defnedildi. Müezzinzade Ali Paşa, Kanuni Sultan Süleyman döneminde yetişmiş ikinci Selim tarafından kaptanı deryalığa getirilen önemli bir Osmanlı denizcisiydi. Cesaretiyle tanınsa da deniz savaşlarında tecrübesi sınırlıydı. yedi Ekim bin beş yüz yetmiş bir yılındaki İnebahtı Deniz Savaşı'nda Osmanlı donanmasının başkomutanı olarak görev yaptı. Ancak savaş Osmanlı için büyük bir yenilgiyle sonuçlandı. Ali Paşa'nın baş tardası İspanyol gemileri tarafından üç kez bordalandı. İlk iki saldırıyı püskürttü fakat üçüncüsünde başından vurularak hayatını kaybetti. Tayyar Mehmet Paşa, dördüncü Murat döneminde görev yapmış cesur bir Osmanlı devlet adamı ve sadrazamdı. Hızlı manevra kabiliyeti ve savaşlardaki atılganlığı nedeniyle Tayyar lakabıyla anıldı. bin altı yüz otuz sekiz yılında Bağdat Seferi sırasında ordunun başına getirildi ve şehrin alınmasında bizzat ön safhalarda savaşmaya karar verdi. yirmi dört Aralık bin altı yüz otuz sekiz günü surlara yapılan genel hücumda Serdengeçtilerin başında kaleye girerken elinde kılıcıyla savaşarak şehit düştü. Onun ölümü dördüncü Murad'ı derinden etkiledi. Padişah "Ah Tayyar, Bağdat Kalesi gibi yüz kaleye değerdin" diyerek üzüntüsünü dile getirdi. Kara Mehmet Paşa, on yedinci yüzyılda görev yapmış önemli bir Osmanlı devlet adamıydı. Bostancı Ocağı'nda yetişmiş diplomatik zekası sayesinde bin altı yüz altmış beş yılında Avusturya İmparatoruna gönderilen Osmanlı elçiliğinin başkanlığını yapmış ve ilk klasik sefaretnameyi kaleme almıştır. Ancak kariyerinin sonu savaş meydanında geldi. İkinci Viyana kuşatmasından sonra ordunun geri çekilmesini korumakla görevlendirilen Kara Mehmet Paşa, Ciğerdelen'de düşman saldırılarını ilk başta püskürttü fakat ikinci hücumda ağır kayıplar vererek yenildi. bin altı yüz seksen dört yılında ise Budin kuşatması sırasında savaşırken şehit düştü.
Silahtar Damat Ali Paşa, üçüncü Ahmet döneminin en kudretli sadrazamlarından biriydi. Enderun'da yetişmiş, zekası ve cesaretiyle hızla yükselmişti. Mora Seferi'ndeki büyük zaferiyle Mora Fatih unvanını kazanmış, Osmanlı'nın gücünü yeniden hissettirmişti. Ancak kaderi Petrovadin Muharebesi'nde değişti. beş Ağustos bin yedi yüz on altı yılında Avusturya ordusuna karşı savaşın en çetin anında askerlerine moral vermek için ön saflara ilerledi. Tam bu sırada alnından vurularak şehit düştü. Cesaretiyle son nefesine kadar mücadele eden Damat Ali Paşa tarih sayfalarına şehit sadrazam olarak geçti. Enver Paşa, Osmanlı İmparatorluğu'nun son döneminde hem bir asker hem de bir devrimci olarak öne çıkan İttihat ve Terakki'nin en etkili liderlerinden biriydi. Balkan Savaşları'ndan Birinci Dünya Savaşı'na kadar birçok cephede Osmanlı ordusuna yön vermişti. bin dokuz yüz on sekiz yılında imparatorluğun yenilgisiyle birlikte ülkeyi terk etti ve Türk ve İslam dünyasında yeni bir direniş başlatmak amacıyla Orta Asya'ya geçti. bin dokuz yüz yirmi iki yılında Buhara yakınlarında Sovyet güçlerine karşı basmacı harekatının başına geçti. dört Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki yılında Belcivan yakınlarındaki Çagan Tepesi'nde Kızıl Ordu birlikleriyle girdiği çatışmada göğsünden vurularak hayatını kaybetti. Ölümünden sonra naaşı yıllar boyunca Tacikistan'da kaldı. bin dokuz yüz doksan altı yılında ise İstanbul'a getirilerek Hürriyet-i Ebediye Tepesi'ne defnedildi. Bir sonraki videoda hangi konuyu istediğinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Video hoşunuza gittiyse beğenip kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.